Arkadaşlar merhaba, ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 100 TL kitap hediye kartı çekilişi katılım videosu. Arkadaşlar çekiliş 10 kişilik liste üzerinden olacak ve 10 kişilik çekilişe katılan listeyi açıklamalar bölümüne yazacağım. Çekilişe katılan 10 arkadaş yorumlara katılıyorum yazarsa çekiliş onlar üzerinden olacak arkadaşlar. Diğer arkadaşlar yazmasın, yorumları kaldıracağım. Çünkü çekiliş 10 kişilik liste üzerinden olacak. Arkadaşlar ayda 3 tane 100 TL kitap hediye kartı çekilişi olacak. 2 tanesi 10 kişilik liste üzerinden, bir tanesi genel çekiliş olacak. Ve 10 kişilik listeyi ben belirleyeceğim. Kitap okumayı seven, gerek canlı yayın gerekse kitap okuma maratonlarına katılan, kanala destek olan 10 kişi içinden ben belirleyeceğim. Ve her ay ve her çekilişte 10 kişilik liste değişecek arkadaşlar. 10 kişilik listeyi açıklamalar bölümüne yorumlara sabitleyeceğim arkadaşlar. O 10 kişilik arkadaşlar yorumlara çekilişe katılıyorum yazarlarsa çekilişi onlar üzerinden yazacağım. Diğer arkadaşlar yazmasın. Yorumları kaldıracağım. Çünkü 10 kişilik liste üzerinden olacak çekiliş. Ve bu 10 kişi ayın 30'unda bir çekiliş daha olacak. 100 TL kitap hediye kartı çekilişi. Bu da 10 kişilik liste üzerinden olacak. Ve bu 10 kişilik iki tane 10 kişilik liste de belli arkadaşlar. Bu 20'sinde yapılacak çekiliş arkadaşlar. Bu 10 kişilik listenin çekilişi 19 ya da 20'sinde, 19'unda da olabilir arkadaşlar, çekilişi yapacağım. Zaten 10 kişilik liste üzerinden olacak. Diğer 30'unda da yapacağım çekiliş 10 kişilik liste üzerinden olacak. Öbür aydan itibaren 2 tane çekiliş 10 kişilik liste üzerinden, bir tanesi de genel çekiliş olacak arkadaşlar. Ve bu 10 kişilik listeyi de açıklamalar bölümünde yazacağım arkadaşlar. Ve çekilişe katılan 10 kişi yorumlara katılıyorum yazarlarsa arkadaşlar sevinirim. Ve her ay 3 tane de çekilişimiz devam edecek. Bir tane genel, 2 tane de 10 kişilik liste üzerinden olacak arkadaşlar. Bu arada kitap okuma maratonumuz devam ediyor. Kitap okuma maratonumuz ayın 19'una kadar devam ediyor. Ve herkesi kitap okuma maratonuna bekliyorum. Dilediğiniz kitabı dilediğiniz kadar okuyabilirsiniz. Ve her gün toplu kısmına okuduğunuz kitapla ilgili hangi sayfada olduğunuzu, hangi kitabı okuduğunuzu ve kitap bitince okuduğunuz kitapla ilgili yorum yaparsanız kitap okuma maratonuna katılan bizler olarak istifade etmiş oluruz arkadaşlar. Ve her ay 7 günlük 2 tane kitap okuma maratonu düzenlemeyi düşünüyorum. Kitap okuma maratonuna da herkesi bekliyorum. Ve arkadaşlar ilerleyen günlerde Amazon'dan kitap alışverişi videosu gelecek. Bomba gibi 10 tane kitap siparişi vereceğim arkadaşlar ve onun da videosunu çekeceğim. İzlemenizi tavsiye ederim ve kitap önerileri videosu da gelecek arkadaşlar bu ay içinde. Çalıştığım için arkadaşlar pek video atamıyorum ve attığım videonun kaliteli olmasını istiyorum. Önümüzdeki günlerde Amazon'dan kitap alışverişi videosu gelecek ve kitap önerileri videosu gelecek arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, bu çekiliş 10 kişi üzerinden olacak ve o 10 kişiyi açıklamalar bölümünde belirteceğim. Ve 10 kişi yorumlara katılıyorum yazarlarsa sevinirim arkadaşlar. Ayın 30'unda bir çekiliş daha olacak. O da 10 kişilik liste üzerinden olacak. Bu 10 kişilik listede arkadaşlar gerek kitap okuma maratonuna gerekse canlı yayına katılan beni takip edenler arasından ben seçiyorum arkadaşlar. Ve önümüzdeki aydan itibaren 3 çekilişimiz olacak. Bir tanesi genele, iki tanesi de 10 kişilik liste üzerinden olacak arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Çekiliş 19'unda olacak arkadaşlar. 19 Ağustos'ta çekiliş yapacağım. 30'unda bir 100 TL kitap hediye kart çekilişi daha olacak. O da 10 kişilik liste üzerinden olacak. O 10 kişilik liste de belli arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden çekilişe katılan 10 arkadaşa başarılar dilerim arkadaşlar. 19 Ağustos'ta da çekiliş olacak arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.